Ülkemizde afet ve yangın güvenliği gibi itfaiye hizmetlerinin önemine ilişkin faaliyetler düzenlenen etkinliklerle İtfaiye Haftası'nda güç bulmaktadır. İzmir İtfaiyesi, Cumhuriyet Türkiye'sinde öncelikli olarak kurulan teşkilatlardan biridir ve şu anda toplam bin üç yüz kırk dört personel, iki yüz doksan dört araç ve elli grubuyla Belediye İtfaiye Yönetmeliği çerçevesinde sorumlulukların bilincinde çalışmaya devam etmektedir. İzmir Büyükşehir Belediyesi itfaiyecileri, teorik ve pratik eğitim düzeyleri ve amacına en uygun donanım, dünya itfaiye hizmetlerinin çağdaş seviyesine uygun tutum, bilinç ve motivasyon gücüyle ilimiz sınırlarında ve ülkemizin bize ihtiyaç duyduğu her metrekarede yirmi dört saat aralıksız hizmet verecektir. Bu kapsamda kendini operasyonel ve donanımsal olarak yenileme vizyonunu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin finansal gücüyle tamamlayan teşkilatımız, yeni temin edilen araç ve donanımlarla vatandaşlarımıza ve hemşehrilerimize daha nitelikli hizmet sunabilme fırsatını yakalamıştır. Alanındaki teknolojilerden faydalanarak kaynak ve zamanı verimli kullanan yenilikçi ve katılımcı bir itfaiye teşkilatı kurmak için itfaiye hizmetleriyle ilgili süreçlerin iyileştirilmesi çalışmalarımız hizmet paydaşımız olan diğer birimlerimizle devam etmektedir. Ayrıca uluslararası itfaiye sporlarında son yıllarda düzenli ve inançlı katılımlarımız sonucu Türk sporuna yeni bir dal kazandırma hedefimizi gerçekleştirmek için başta Sayın Başkanımız Aziz Kocaoğlu olmak üzere diğer destek birimlerindeki, birimlerindeki çalışma arkadaşlarımızın katkılarıyla on üçüncü erkekler ve dördüncü kadınlar arama ve kurtarma sporları Dünya Şampiyonası'nı bu yıl güzel İzmir'imizde gerçekleştiriyoruz. İzmir, İzmirlilerle sadece yangınlar, kurtarmalar veya aşırı yağışlar dışında spor ile buluştuğumuzu göstermek istiyoruz. Bugün başlayıp bir Ekim'de sonlanacak olan yarışmalar kule tırmanma, yüz metre, dört çarpı yüz metre ve motopomp kategorilerinden oluşmaktadır. Toplamda on altı ülke yarışacaktır. Yarışmalar Kültür Park Havuzu yanı ve Atatürk Stadı'nda yapılacaktır. Etkinliklerimiz kapsamında İzmir İtfaiyesi sanata dair tutkusunu tümü itfaiyeci arkadaşlarımızdan oluşan tiyatro kulübü ile altı Ekim saat yirmi otuzda İsmet İnönü Sanat Merkezi'nde Tulumbacılar oyununu sergileyerek gösterecektir. Sanatsever dostlarımızı onları etkileyecek sahne performansımıza davet ediyoruz. Değerli konuklar, İzmir halkının can ve mal güvenliği için görevlerimizi eksiksiz icra etmemizi sağlayan başta Sayın Başkanım Aziz Kocaoğlu olmak üzere belediyemiz üst yönetimi ve tüm çalışma arkadaşlarımıza şahsım ve daire başkanlığım adına teşekkür ederim.
Tabii geçen senelerde olduğu gibi Türk itfaiye sistemi için temennilerimi maalesef bu senede yinelemek istiyorum. Başlıca üç başlık. Şehirlerimizde yapı stoğunun özelliği ve alan dağılımı dikkate alınmaksızın yürürlükteki mevzuat ile oluşturulan mevcut durumdaki yetersiz norm kadronun gereği gibi oluşturulması, gelişmiş bazı ülkelerde hizmetin arzu edilen seviyede gerçekleştirilmesini sağlayan gönüllü itfaiyecilik sisteminin ülkemizde mevzuat kapsamında, sigorta mevzuatı da dahil olmak üzere doğru bir biçimde kurulabilmesi ve yürütülebilmesini ve itfaiyeciliğin gelişebilmesi için meslek sınıfı haline getirilmesini arzu ediyor. Bu yolda çalışmalarımızı sürdüğünü belirtmek istiyorum. Acil yardım ve görev sorumluluğunu, mevcuttaki eksikleri sorgulama alışkanlığını kaybetmeyerek amatör ruhu profesyonel hizmete dönüştüren itfaiye arkadaşlarım adına itfaiye haftamız ve on üçüncü Erkekler ve dördüncü Kadınlar Arama Kurtarma Sporları Dünya Şampiyonası'nın başarılı geçmesini dilerim. Değerli İzmirlileri, yarışmacı arkadaşlarımızı desteklemek ve yurt dışından gelen misafirlerimize yarışma coşkusunu tattırmaya davet ediyorum. Haftamızı temsil eden bu törende bulunmanızdan onur duyduğumu saygılarımla arz ederim.